Som International'ın değerli girişimcileri. Bundan bir önceki eğitimde davetimizin karşılığında kişinin gelmesiyle nasıl bir sunum yapacağımızı gördük. Şimdi ise o sunum karşılığında kişi düşünmek istediğini söylemiş olabilir. Ya da daha sonra karar vermek istediğini söylemiş olabilir. Buradan sonra ne olacak? Burada da devreye takip girer.
Bir adım ileriye, dünden daha iyiye.
Takip hususu şöyle özetleyebiliriz. Pek çok kişi bugün takip yapmaktan kaçınır. Ya acaba işte tekrar arasam benim hakkımda kötü mü düşünür? E çok mu zorlamış olurum? Bakın bu sizin düşünceniz. Karşıdaki böyle düşünmeyebilir. Aslında takip sizin bu işte ne kadar ciddi olduğunuzu gösterecektir. Ve çok basit bir yöntemle de kişiyle bir sonraki görüşmenizi ayarlayabilirsiniz. Bu takibe bir örnek vermek istiyorum. O içinizdeki sıkıntıyı ya da çekinceyi gidermek için. Bugün gerçekten bu sektörde milyonlar kazanmak mümkün değil mi? Milyonerler var mı? Var. Herhangi kazancın bir sınırı var mı? Yok. Karşımızda örnekler de var. Dolayısıyla çok basit bir şekilde davet ettiğiniz kişiyle eğer milyonluk sermaye gerektiren bir işe ortak olacak olsaydınız bir kere mi görüşürdünüz? Çok basit soruyorum. üç milyon siz, üç milyon ben, ortak sermaye koyacağız ve bir iş yapacağız. Bir kere mi buluşuruz? Bir ikinciye konuşmaz mıyız? Onlarca kez düşünürüz. Onlarca kez üzerinde konuşuruz. Doğru mu? E peki network marketingde sermayenin düşük olması buna engel mi? Siz öyle düşünürseniz engel. Ancak sizin ne düşündüğünüz önemli. Siz milyonluk bir iş yaptığınızın farkındaysanız takipte de çekinmeyeceksiniz. Çünkü milyonluk bir iş ise ortak olmak için birden fazla kez düşünmek, görüşmek, konuşmak lazım gelir. Doğru mu? Sunum sonrasında giriş olmuşsa amenna, ne güzel. Ama hayır ben bir düşüneceğim dediği zaman işte orada takip devreye giriyor. Peki takip ne zaman yapılır? Takip aslında davetle başlamıştır. Davetinizle beraber takip başlar. Davetten sonra sunum, sunumdan sonra da devam eder. Peki davetle başladı.
Ne zaman biter? Kişiyle başladığınız zaman. Giriş olduğunda biter. Yani kişiyle beraber bu yola çıktığınızda artık takip bu manada bitmiştir. Tabii daha sonra sponsor olarak onları yine takip edeceğiz. Davetle başlayan takip giriş olduğunda biter dedik. Peki bu süreçte neler olacak ve nelere dikkat etmemiz lazım? Öncelikle sunum sonrasında şu takibe bir yer açmak için, kendimizi rahatlatmamız için bir şeyler yapmamız lazım. Bunlardan birincisi, sunum bittiği anda ne yapıyoruz? O sunum bitiyor. Sponsorumuz anlattı. Her şey bitti. Orada böyle bir saçma bir sessizlik oluyor. Herkes birbirinin suratına bakıyor. İşte tam o anda davet eden siz olduğunuz için şunu diyeceksiniz. Hadi başlıyoruz. Hadi başlıyoruz kelimesi çok önemli. Hadi başlıyoruz dediğiniz anda, tabii bunu farklı farklı şekillerde de söyleyebilirsiniz yani. Hadi başlıyoruz bir an önce. Hadi hemen girişelim. Hadi hadi çıkart kredi kartını bile diyebilirsiniz. Bu sizin ciddiyetinizi ve ne kadar kararlı olduğunuzu gösterir. Aynı zamanda sponsorunuz bakın sadece sunumu yapmakla görevli. Orada sunumu bitti. Ardından harekete geçirecek cümleyi sizin söylemeniz lazım. Bunu sponsorunuz söylediği zaman, sunumu yapan kişi söylediği zaman o el. Masada tanınmayan kişi o eldir. Onun söylemesi abes kaçabilir, davet edileni de rahatsız edebilir. Ancak davet ettiğiniz kişiyi siz tanıyorsunuz. Dolayısıyla hadi başlıyoruz dediniz. Hadi başlıyoruz dedikten sonra kişi dedi ki düşüneceğim. Tamam, çok normal, olabilir. Burada hadi başlıyoruzun sonunda düşüneceğim ya da sonra haberleşiriz lafını aldığınız an işte burada takip kapısı almanız lazım. Takip kapısı. Takip kapısı sizin bir sonraki buluşmanıza olanak sağlayan aslında randevudur. Ya da onu tekrar arayacağınızı kendisine bildirmenizdir. Nedir? Tamam kardeşim. Tabii düşünmek isteyebilirsin. Düşün. Yarın yine aklındaki sorularla gel, not al. Yarın şu saatte tekrar buluşalım. Yarın tekrar buluşalım dediniz. Ya da düşün, ben seni yarın şu saatte arayacağım.
Bakın, takip kapısı takibi rahat bir şekilde yapmanız için elzem. Takip kapısı almayınca ne oluyor? Daha işin başında olabilirsiniz. Belki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Nereye varacağını bilmiyorsunuz. O kişiyi aramaktan çekiniyorsunuz. Çünkü daha tam inancınız oluşmamış olabiliyor. Bu kişiyi aramaktan çekinmemek için net olun. Ben seni arayacağım demiştim. Ararsınız. Yarın şu saatte buluşacaktık. Bunları zaten konuştuktan sonra aradığınız zaman ay yanlış anlaşılırım, ay çok üstüne gidiyormuşum olur mu? Olmaz. Zaten belli etmiştiniz. Takip kapısını da aldık. Yarın buluşacağız. Burada kişi artık çıkacak ve hayatına tekrar karışacak. Uyarmamız gereken üç önemli husus var burada. Buna üç nokta diyebilirsiniz. üç önemli nokta diyebilirsiniz ya da şöyle diyelim. üç önemli nokta. üç önemli noktayı lütfen not alın. Şu an videoyu izliyorsanız durdurun ve üç önemli nokta diye bir başlık atın. Bu gerçekten işinizi büyütecek çok önemli hususlardan bir tanesi. Birincisi, dostum evet düşünebilirsin. Tabii ki çok haklısın. Ancak buradan çıktığın zaman lütfen işi kimseye kendi başına anlatma. Kendi başına, kendi başına anlatma. Bakın, işi kimseye anlatma değil. İşi kimseye anlatma derseniz bir katakulle varmış gibi sezilebilir. Ama işi kendi başına anlatma dediğiniz zaman bir düşünecektir. Neden kendi başına anlatmasın? Şu an almış olduğum bilgiler birilerine aktaracak kadar yeterli değil. O kadar çok bilmiyorsun. Bir heyecanla bu işi paylaşmak istediğin arkadaşına anlatmaya kalktığında beceremeyeceksin. Sana bir soru sorduğunda cevap veremeyeceksin. Dolayısıyla hem kendi işine balta koyarken, hem kendi işini baltalarken hem de o kişiyi de bu fırsattan mahrum bırakacaksın. Kendi başınıza anlatmaya çalıştınız. İşte networkmarketing şöyle böyle yuvarlakları çizdiniz. Kişi dedi ki ya çok saçma sapan bir iş bu. Bakın, aklında sizin yüzünüzden saçma sapan bir iş olarak kalır. Siz yapmasanız bile belki ona başka birisi tarafından bu iş gelecekti. Doğru dinleseydi başlayacaktı, hayatını değiştirecekti. Siz engel oldunuz. Bunu çok iyi bir şekilde karşı tarafa bu kadar netlikle vermeniz lazım. İki.
Başlamadan iki kişini getirme. Tabii zaten kişiler bu olayı, bu sektörü iki kişi getirmek olarak gördükleri için aslında bu işe sermaye olarak yatırdıkları paranın karşısında bir ürün, kendilerine, sağlıklarına iyi gelecek bir ürün aldıklarının farkına varmadıkları için burada şunu düşünebilirler. Başlamadan ben bir iki kişimi garantiye alayım da öyle başlarım. Böyle düşünen insanlarla karşılaşmışsınızdır. Bunlar zeki ve mantıklı insanlar. Ancak bunun ne kadar mantıksız olduğunu bizim söylememiz lazım. Sen başlamadan iki kişiyi getireceksin. Benim sponsorumun zamanını çalacaksın. Eyvallah, sıkıntı yok. Hadi çaldın. Biz de kabul ettik. Oturduk. O iki kişi de dese ben de başlamadan iki kişimi garanti altına alayım. Ne olacak? Hepsi böyle dese. Yani bir akıllı sen misin? Hepsi böyle dedi. Yüzlerce kişilik organizasyonunuz var ama kimse başlamamış. Hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla sen başla ki o kişiyle biz konuştuğumuz zaman sana döndüğünde dostum sen başladın mı derse ne diyeceksin? Evet başladım dersen yalan söylemiş olursun ki yalan bu işin kökünü kurutur. İkincisi, hayır başlamadım dersen o kişi sana başlamadığın bir işe beni niye dahil etmeye çalışıyorsun derse ne diyeceksin? Güven kırılmış olur. Bir üçüncüsü, doğru yerden araştır. Düşüneceğim dedin, bu işi araştırabilirsin. Bakın bu söylediklerim karşı tarafa vereceğimiz şeyler. Adam ben hadi başlıyoruzdan sonra düşüneceğim dedi ya, ona üç noktayı veriyoruz. Dostum kendi başına anlatma. Başlamadan iki kişini getirmeye çalışma ve doğru yerden araştır. Düşüneceğim dedin. <clears throat> Beraber düşünelim. Nasıl düşüneceksin, ne düşüneceksin ve nereden öğreneceksin? Ya işte benim kuzen bilgisayar mühendisi, o işlerden anlar, ben ona bir sorayım. <clears throat> Gibi gibi pek çok örnek var. Bunun önüne geçmemiz lazım. Doğru yerden araştırmak çok önemli. Bugün herkesin her şey hakkında bir fikri var. Özellikle maalesef ki insanlar bilmiyorum demekten çekiniyor, korkuyor. Bilmiyorum dediği zaman sanki bütün karizması dağılacak. Bilmeyebilir. Lakin sorduğunuz kişiler, siz ona zaten bir soru sorduğunuz için o da cevaplama gereği hissedecek ve bilmiyorum dostum demeyecekler. Uyduracaklar ya da sağdan soldan bildiklerini size söyleyecekler. Dolayısıyla doğru yerden araştır kısmı, evet araştırmak isteyebilirsin. Lütfen bu sektörü bilen ve para kazanmış biri varsa çevrende ona sor. Tüpçüye sorma. O yapmıyor bu işi.
Bilgisayar mühendisi kuzenine sorma. Bilgisayar mühendisliği ile alakalı bir iş değil bu. yediden yetmiş yediye herkesin yapabileceği, hiçbir yeterlilik gerektirmeyen bir iş bu. Doğru mu? Tek kıstas ne bu işte? İstemek. Hayal etmek. İstediğiniz zaman bu işte başarılı olabiliyorsunuz. Bilgisayar mühendisi olmanızın bu işi biliyor anlamına gelmez, gel, gelmez. Dolayısıyla doğru yerden araştırması gerektiğini ya da bu üç maddeyi kişinin kafasına çakmamız lazım. Bu onun için bir emniyet kemeridir. Onun iyiliği için bunu yapıyoruz. Doğru yerden araştırmazsa saçma sapan yanlış bilgilerle bu işe başlamayacak ve belki de bütün hayatı değişecekken o bilgiler yüzünden devam edecek mevcut hayatına. Bu hususlar çok önemli. Bunları da verdik. Daha sonra gitti. Arkadaşı uğurladık. Arkadaşı uğurladıktan sonraki kısım zaten takip kapısında belirtmiştik. Takip kapısında belirttiğimiz saate, o saatte o günde buluşana kadar neler yapmamız lazım? Ufak ufak onu işin içinde tutmamız lazım. Arayıp taciz etmek değildir bu. Bak dostum, hemen ben size çok basit, kendinizin değil, hatta şu takip kısmına şirket kurucusu Enes Bey'i de dahil edebileceğiniz bir örnek söyleyeyim. Birincisi, hemen hoş geldin videosunu yollayın. Back office'lerde var hoş geldiniz videosu. Enes Bey'in kendi videosu, kendi sesinden. Bak dostum, sana bir video yollayacağım. Bu şirketin kurucusu Enes Sevinç Bey'in konuştuğu bizzat onun ağzından. Bir dinle, biraz daha bir şeyler oturacaktır. Hoş geldin videosu aslında bir takip videosudur. Takiplerinizde kullanabilirsiniz. O videoyu bulun, linkini bir yerlere kopyalayın, yapıştırın, elinizin altında bulunsun. Hoş geldin videosu sizi takipte destek olacak, eksik yanlarınızı tamamlayacak, ne yapmak istediğini de ona verecek. Ve ayrıca aradaki süreç boyunca işin içinde tutacak. Sadece sunumda bir şeyler dinledi, çekti gitti değil, evde de bu videoyu izledi. Tabii bu videoyu ona izletmek için de yine yüceltme sanatını kullanacağız. Sadece ya bunu da bir izle değil. Bak şirket kurucusu Enes Bey'in bizzat ağzından bir video var. Abi çok etkin, onu bir izle. Nedir ne değil de böyle biraz daha oturur. Onun da üzerine konuşuruz dediğiniz zaman izleyecektir. İkincisi, artık burada buluştuk. <clears throat> Ne yapacağız? Amacımız ne olacak? Takibin amacı Takibin amacı giriş yapmaktır. Dolayısıyla her takibinize giriş amacıyla oturun. Takipte yapılacak şey bilgi vermek. İkna etmek değil. Onu kafalamak değil. Bilgi vermek de şöyle. Aklına takılan bir soru varsa ya da sizin sezinlediğiniz bir soru varsa onu örneklerle bilgilendirmek. Örneğin kişi iki kişi alamayacağını düşünüyor olabilir. Ya da size direkt söyledi ya benim çevrem yok dedi. Ya da ne bileyim param yok dedi. Zaten bunlar genel geçer e, mazeretler. İki kişim yok dedi. Ne diyeceksiniz? Sizin var mıydı? Hemen hazırda mı bekliyorlardı? Sizin de yoktu. İki kişi demek ben bu işin olacağına inanmıyorum ve çevremde de kimse yok diye sana bahane uyduruyorum demek. Bu kadar. Oysa ki sunumda, e biz sunumda sana sorduk. Çevrende bu şekilde bu ürünlere ihtiyacı olanlar var mı dedik. Oo kimler yok ki dedin. E çevrende para kazanmasını istediğini, sevdiğin, saydığın kişiler yok mu dedik. Herkes para kazanmak istiyor. Oo demiştin. Şimdi mi iki kişinin yok? Bakın, takipteki önemli kısım bu. Yani onu ikna etmeye çalışmayın. O kişi sizin arkadaşınız, tanıdığınız kişi. Hayır dostum, iki kişinin var. Biz burada çalışırken şu kadar liste yapıyoruz. Ardından oradan kişileri seçiyoruz. Tabii ki bu kişilere de doğru davet yaparak onları buraya davet ediyoruz vesaire. Gerek yok. Var demiş de zaten size. Onu var dediğini onun yüzüne vurun. Hayatın içinden networkmarketing. Profesyonel bir şekilde networker olmanıza gerek yok. Profesyonel cevaplar vermenize gerek yok. Ne düşünüyorsanız onu söyleyin. Param yok. E paran olmadığı için zaten oturduk. Beraber kazanacağız, benim de yok. Hayır paran yok ama şuradan şuradan bulabiliriz, şurada kredi çekebilirsin. E, bu iş işte sektör, gerek yok. Kendiniz olun sadece. <clears throat> Bilgi verin yeteri kadar. Kazanç planı ile ilgili soruları varsa sadece sorduğu soruyu cevaplayın. Takipte en önemli şeylerden bir tanesi. Ne eksik bir cevap verin ne de fazla. Fazla insanı rahatsız edebilir. Ben şahsen sorduğum sorunun cevabından başka bir şeyle ilgilenmem. Sorduğum sorunun cevabından başka bana bir şeyler anlatıyorsan beni bir yöne çekmek istiyorsun demektir. Bana öyle gelir. Kişilere de öyle gelir. Dolayısıyla ne sorduysa ona cevap. Yeteri kadar karar vermesi için yeteri kadar bilgi vereceğiz sadece. İkna etmeyeceğiz. İşin güzelliğiyle, ürünün güzellikleriyle tavlamaya çalışmayacağız.
Kişinin derdi param yok diyor. E siz diyorsunuz ki best feel var ya. Üf. Alakasız. Kişi diyor ki ben iki kişi bulamam. Siz diyorsunuz ki şu şu adam var ya milyonlar kazandı şu kadar sürede. Ya adam iki kişi bulamayacağını söylüyor. Hani milyona gelemez daha. Dolayısıyla ne yapacağız? Dinleyeceğiz. Az konuşacağız. Dinleyeceğiz. Sorunu tespit edip, düşüncelerini tespit edip kısa, öz, net cevaplar vereceğiz. Bu kadar. Takipte en çok konuşan kişi sunumu alan, davet ettiğiniz kişidir. Bugüne kadar siz konuştunuz zaten. Sunumda biz konuştuk. Şu an o konuşacak. Biz de onun konuştuklarından düşündüğü şeylerin cevaplarını vereceğiz. Bu kadar. Peki, takip kısmında sorularını cevapladık. Yine o saçma sessizlik gene oluşacak. Ve yine ne yapacağız? Tekrar. Hadi başlıyoruz. Hadi başlıyoruz. Şunu yaptığınız zaman bütün her şeyin değiştiğini göreceksiniz. Hadi başlıyoruz çok önemli. Sunum sonrasında da takipte de her verdiğin, her sorduğu sorunun cevabını verdikten sonra da hadi başlıyoruz. Dostum bak, her sorunun cevabı var. Daha ne soracaksın? Bunu bile diyebilirsiniz. Bu sizin kararlılığınızı gösterir. Kişi verdiğiniz cevaptan sonra artık sizden bir hadi diye bir itekleme bekliyor. Hadi bir cesaret bekliyor. Çünkü bütün her şeyi çözdünüz. Orada gene kalan olay sizin kararlılığınızdır. Takip bu. Hadi başlıyoruz dediniz. Yine düşüneceğim dedi. Tabii ki. Düşün. Tekrar takip kapısı. Ee, bu ne zamana kadar böyle sürecek? Siz ne zamana kadar istiyorsanız o zamana kadar sürecek. Takibi bitiren taraf siz olabilirsiniz. Davet ettiğiniz kişi değil. Takibi bitiren taraf siz olun ki tekrar o kişinin size gelip, yani şu an hayatında bu işe ihtiyacı olmayabilir, düşünmüyor olabilir. Ama yarın öbür gün gerçekten maddi anlamda sıkıntıya girdiği zaman, bir çıkış kapısı aradığı zaman aklına siz geldiğinizde size tekrar gelebilsin. Ya da takibi siz bitirin ki bundan sonra o arkadaşınızı aradığınız zaman rahatsızlık hissetmeyin. Ya şimdi arayacağım ama yine bu işle ilgili arıyorum gibi düşünebilir demeyin. Ya da o sizin aradığınızı telefonda gördüğü zaman gene İsmail arıyor, gene bu işten bahsedecek demesin. Bitirecekseniz siz bitirin. Havada kalmasın.
Tamam dostum, ben anladım. Dostluğumuz baki. Biz bu ticarette beraber olamayacağız sanırım. Çünkü cevap veriyorum, hala bahane üretiyorsun. Hiç sıkıntı yok. Teşekkürler. Bitti. Dostluğumuz baki. Bu ticarette beraber olamayacağız anlaşılan. Hiç sıkıntı yok. Var mı sıkıntı? Yok. Niye? Başkaları da bekliyor sizi başka bir yerlerde. Doğru mu? Aynen. Peki. Takibi bitirdik. Takibi bitirdikten sonra bakın takip bitti. Ama girişle bitti. Çok güzel. Hemen oyuna dahil ettiniz. Ama siz bitirdiniz. Takip bitti. Sonrasında ne yapacağız? Bu kişiyi listenizden silecek misiniz? Silmeyin. Listenizde kalsın. Aklınızın bir ucunda kalsın. Çünkü o kişi sizi takip etmeye devam edecek. Siz takibi bitirdiğiniz an onun sizi takibi başlıyor. Buna serum takip denilebilir. Ara ara tatlı tatlı mutlaka halını hatırını sorun. Küsmeyin. Aa, bu işe girmedi. Ya girmeyebilir. Herkes bu işi sizle yapacak diye bir şart yok. Küsüp ne bileyim telefon numarasını silip öyle şeylere gerek yok. Ne yapacağız? Serum takibe geçeceğiz. O kişi zaten listemizde ara ara, ayda bir, iki haftada bir, dostum ne yapıyorsun, nasılsın, halın keyfi nasıl, hal hatır soracaksınız. O zaten sizin arkadaşınız. Unutmayın, siz hal hatır sorduğunuz zaman o da sizin işinizi merak edecek. Ancak kabul etmediği için o sizi arayıp da işler nasıl gidiyor diye soramayacağından sizin aramanızı bekleyecektir. Siz onu arayın ve o fırsatı verin. Sorsun size. Dostum mükemmel gidiyor. Her şey yolunda. Hedeflerime adım adım ilerliyorum. Vallahi hatta şu kadar para bile kazandım, inanır mısın? Bu şekilde. Sorduğu zaman sana ne be, sen girmedin ki. Niye soruyorsun? Yok, gerek yok. Siz aradınız, adamı niye azarlıyorsunuz? Serum takip bu şekilde. İlla ki hayatının bir anında gelecek size. Bunu unutmayın. <clears throat> Dolayısıyla networkmarketing hayatın içinden, siz kendiniz olun sadece, başarıyı yakalayacaksınız. Takip sonunda birileri evet demiş, birileri hayır demiş. Bizi hiç alakadar etmiyor. Ama birileri bekliyor bizi bir yerlerde. O kişiye gitmek için tekrar listemize dönüp davet yapmamız lazım.